Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle rok atma kuralından bahsedeceğiz. Rok atma kuralı nedir? Hangi durumlarda yapılır? Hangi durumlarda yapılamaz? Bunları anlatacağım size. Şimdi öncelikle rok atma kuralı neden yapılır? Yani ne işimize yarar? Rok atma kuralı oyun içinde şahı daha güvenli bir alana almak için yapılabilir. Kaleyi oyuna sokmak için yapılabilir. Ya da oyun içindeki konumumuza göre, yani kendimizi daha avantajlı hissedeceğimiz bir sebeple yapılabilir. Şimdi nasıl yapılır? Rok atmada kural, kale ve şahın arasında hiçbir taş yoksa, hiçbir engel yoksa şah kaleye doğru iki adım atar ve kale de onun üzerinden atlayarak ondan bir sonraki kareye yerleşir. Yapalım burada bir örnek. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi iki çeşidi vardır rok atmanın. Şurada göstereceğim. Şah kanadından yapılırsa kısa rok, vezir kanadından yapılırsa uzun rok denir. Bu şekilde arkadaşlar. Kural yine aynıdır iki tarafta da. Bakın burada da aynı şekilde şah kaleye doğru iki adım atacak. Buraya yerleşecek. Kale de onun üzerinden atlayarak bir sonraki kareye yerleşecek. Şimdi kurallara geçeceğiz. Yavaş yavaş başka kurallarımız var bunu yapmamızla ilgili. Şimdi öncelikle kale ve şah arasında hiçbir engel bulunmayacağını söylemiştik. Bunu şu alıştırmayla da pekiştirelim. Yine bunlar da aynı tarz alıştırmalar. Şimdi yeni kurallara ileride geçecek. Evet, vezir tarafına doğru bir rok atmamız isteniyor. Hemen yapıyoruz. Şimdi şah ya da kale önceden hareket etmişse rok atma gerçekleşmez arkadaşlar. Yani bakın bu kale H1'den G1'e gelmiş. Artık geri gitse bile oyunun başından itibaren hareket ettiği için eski yerine dönse bile artık onu kullanamayız. Rok atma açısından kullanamayız. Şimdi ama bu şah ve bu şah ve bu kale daha önce hareket etmemiş. Burada rokumuzu yapabiliyoruz. Ve de bakın dikkatli dinleyin arkadaşlar. Rok atma sırasında şahın geçeceği yoldan Rakibin bir tehdidi söz konusuysa yine rok atma gerçekleşmez arkadaşlar. Yani fil gördüğünüz gibi F1 karesini görüyor. Şah da buradan geçeceği için burada rok atma kuralı bozuluyor. Ne yapmamız lazım? Hemen orayı engellersek rok atabiliriz. Yine aynı şekilde. Şimdi bizim bu kanattan rok atmamız isteniyor ama gördüğünüz gibi şahın geleceği yeri at tehdit ediyor. O yüzden attan kurtulmamız gerekiyor. Bakın burada kale tehdit altında ama bu önemli değil. Yani bu roku engellemez. Burada şah tehdit altında olsaydı rok engellenirdi ama kale tehdit altında olması roka engel değil arkadaşlar. Burada bizden uzun rok atmamız isteniyor ama hem şahın gideceği yeri hem şahın güzergahını çeşitli tehditler barındırıyor. Şimdi bakın burada attan kurtulduk. Geldik burada filin önünü de kapattık diyelim ki. Yine hala güzergahın önünde, güzergahta bir fil tehdidi var. Onu da engellememiz gerekiyor ki onun ardından rok atabilelim. Rok atma bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.